Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Haziran Perşembe İzmir altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu beş altı. Birinci koşu beş altı. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı beş üç dört. İkinci koşu beş üç dört. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak on iki iki dokuz on sekiz. İkinci ayak beş dokuz on iki on dört altı iki. Üçüncü ayak sekiz dört iki üç beş bir. Dördüncü ayak altı numara Full Throttle Muhammed Birbilgin'le tekimizdir. Dördüncü ayakta altı Full Throttle tekimiz. Beşinci ayak. Beşinci ayakta bir numara Brave Kaptan Hüseyin Şimşek'le tekimizdir. Beşinci ayakta bir Brave Kaptan tekimiz. Son ayak on sekiz dokuz bir sekiz on dört dört beş altı. İzmir tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.